Günaydın. Bugün vajen daraltma ve idrar kaçırma ameliyatını yaptığım hastanın kontrolündeyim. Bu süreci bir de hastamdan dinlemek istiyorum. Nasıl geçti sürecimiz? Şu an nasıl hissediyorsun kendini?
Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Özgüvenim geldi. Yani mutluyum. Sürecim de çok güzel geçti. Ameliyat sonrası o şeyim çok rahat geçti. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir enfeksiyondur veya başka bir şeydir yaşamadım. Ya çok güzel geçti. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim size.
İdrar kaçırman geçti mi?
Evet, o da çok geçti. Yani onda da çok rahatım. Hiçbir sıkıntım olmuyor artık.
Evet.
Eskisi gibi değilim.
Dış görünüş olarak memnun musun?
Özgüvenim gene yüksek. Evet, dış görünüş olarak da çok memnunum. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hastamız güzel görüşleriyle bizi de mutlu etti. Sağlıklı yıllar diliyorum hastama.
Kadın gerçekten kendini düşünecek. Bak düşünmedik ben bile yani bunca zaman hiç kendimi düşünmedim. Ama